Selamlar herkese. Sizlere bu video içerisinde Yasuke ile çok güçlü bir build up yaptım. Bunu göstereceğim. Bu build up yapmamın sebebi geçen hafta gelen güncellemede eklenen bir silah Blade of Eumenes. Bunu mutlaka almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu aslında build up'ın en önemli silahı ve bunu nasıl alabilirsiniz? Sizlere rehber çekmiştim. Şu an kartta çıkmıştır. Zaten o videodan sonra söylemiştim. Part üç yapacağım demiştim. Bu video part üç olsun sizlere. İlk partı ve ikinci partı izleyebilirsiniz. Katana'yı ve Naginata'yı nasıl alabilirsiniz? İşte ne yapmanız gerekiyor? Bunları göstermiştim. Onu mutlaka izleyin. Ondan sonra bu videoya gelin ve gösterdiğim aletleri, içerikleri alabilirsiniz. Şimdi önemli olan iki tane detayımız var. Yasuke'de bir tane altın seviyesinde sandıktan çıkan bir katanayı bulmamız gerekiyor ve yine haritaya baktığımız zaman kalelerin içerisinde olan bir tane armor'u, hani buradan gezerken bakıyorsun, atıyorum burada bu varmış, burada bu varmış. Birazdan göstereceğim hangisini almamız gerekiyor. Bulup buradaki kaleyi basman gerekiyor. İçindeki daisho'ları öldürmen gerekiyor. Ben sana adım adım göstereceğim. İlk adımın ne olacak peki onu göstereyim. İlk önce hideout'a geliyorsun. Improve hideout diyorsun ve forge'un olduğundan ya da bunun seviyesinin üç, dört, beş arasında olduğundan emin oluyorsun. Nasıl bakabilirsin peki? Açtım hideout'ı güncellemeyi ve burada seviyesi gözüküyor. Bendeki mesela beşinci seviye. Dediğim gibi üç, dört ve beşinci seviye olmasına dikkat etmen gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra aslında Heiji'ye geliyorsun. Buradaki Forge'u işleten abinin ismi bu. İçerideydi, kaybolmuş. Onu bulalım. Dışarı oturmuş. Buradan da Engrave kısmına geliyorsun. Şimdi benim Katana'da tercih ettiğim Engrave'i almak için bu katanayı alman gerekiyor. Şu an bu katanayı nasıl alabilirsin? Sana hızlı bir şekilde gösterdim. Gittin oraya, sandığı açtın, katanayı aldın. Neden aldın biliyor musun? Buradaki perk'ü için aldım. Bir tane bunu cepte tutuyorsun. Armor kısmında da bu zırh alman gerek. Ne işe yarıyor peki bu? Bloklanamayan kırmızı renkteki atakları eğer düzgün bir şekilde tuşa basarsan zamanlamayla bloklamana olanak sağlıyor. Aslında bu silahları ve ekipmanları perkleri için aldık sadece. Buldun, aldın, cebinde bekletiyorsun. Şimdi ikinci önemli noktaya gelelim. Dediğim şeyleri buldun, işte Forge'unu güncelledin, silahlarını güncelledin. Peki hangi perkleri kullanman gerekiyor buradaki silahlara? Buradaki katanayı tabii ki de bulduğunu varsayıyorum. Zaten nasıl alındığını sana göstermiştim video özelinde. Az önce aldığımız katananın perkünü direkt olarak şak diye bu katananın perkünü yapıştıracağız. Bakın ne sağlayacak peki bana? Bu katana kullanıldığı zaman artı yüzde iki yüz elli hasar artışı veriyor ama yetenek kullanamıyorum ben. Zaten Shadows'taki yetenekler pek iyi değil.
Yani güzel yetenekler yok burada. Ama diyor ki postür ataklarını hala kullanabilirsin. Postür atak aslında yeteneklerin hepsinden güçlü. Yani düşmana tek atan ataklardan bahsediyorum burada. Bilgisayarda oynuyorsan farenin sol tuşuna basılı tutarak bunu yapabilirsin ya da shift'e basarak bunu yapabilirsin. Biz ne yaptık peki? Sana aldırdığım katana ile birlikte postür atak kullandıktan sonra bir tane daha postür atak kullanan bir perk yaptırdık sana. Zaten sen hasar bayağı veriyordun. Şimdi hızlı bir şekilde bir kez daha hasar vereceksin. Ama burada bitmiyor. Buradan başlıyorum. Etkilenen düşmanların armorunu delecek bir amulet buluyorum. Bunu rastgele bir şekilde dünyadan bulabilirsin burada. Herhangi bir yer olmadığı için göstermedim bunu. Ve sizlere az önce aldırdığım armorla yine güzel bir şekilde işleyecek bir armor bulmanız gerekiyor. Onu da rastgele bir şekilde dünyadan geliyor yani. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Perk olarak postür hasarını arttıran parry'den sonra bir perk tercih etmiş oldum. Bakın hepsi nasıl birleşiyor görüyor musunuz? Yani buna eklediğim perk parry kullandıktan sonra hasar artışı sağlıyor. Buna kullandığım perk yine aynı şekilde parry'den sonra postür hasarımı arttırıyor ve ben bana saldıran bloklayamayacağım atakları normalde bu perk sayesinde parryleyebiliyorum. Helmet için bakın yine postür atakların ikinci defa kullanılmasına olanak sağlayan bir perk tercih ettim burada. yüzde yirmi şansı var. Yani düşünsenize sürekli postür atak atıyorsunuz. Sizlere birazdan gameplay'ini göstereceğim bunun. Ne kadar zevkli olduğunu görün burada. Postür atak arttın, adamın zırhını yok ettin. Tek atarak yaptın bunu bu arada. İçinden geçtin düşmanların. Ve ödül gibi zaten yetenek kullanmıyordun. Yetenek kullanmadığın için şu an hasarın artıyor burada. Peki bu helmeti nasıl bulursun? Görev yapman gerekiyor. Animus görevleri bu arada. Yani haritada rastgele bir şekilde var. Objektif kısmına basmadan önce Animus'a geliyorsun sol üstten. Oradan da projekler var işte üç beş tane. Eğer hiç göreve başlamadıysan zaten göreceksin hangisinin olduğunu burada. Minemozme diye okunuyor galiba. Yanlış okuduysam kusura bakmayın. Buradaki helmeti alman gerekiyor. Anomali kısmından bir tane görev yapsan haftalık bunu açabiliyorsun. Bu da önemli. Nasıl alınacağını da gösterdim sana. Buradaki perkleri, yani silah üzerinde olan perkleri kendin de yapabilirsin. Altın renkli olmayan perkleri bulmak için bu arada şöyle güzel bir yöntem var. Oyun demiş ki abicim de gelmiş. Bu abicimizin yanında geliyoruz. Mağazaya tıklıyoruz. Engrave kısmına geliyoruz ve engrave yapmak istediğimiz silahı tercih ediyoruz. Altın olmayanlara geliyoruz burada ve hani istediğimize denk getirmeye çalışıyoruz. Ben de mesela bunlar yokmuş. Bana bunun nasıl, nerede alınacağını gösteriyor. Setsu'da, Osaka'da bir tane satıcıda bunun satıldığını söyledi bana. Sizlere önerdiğim perk Bu şekilde sizde gözükmüyorsa, özellikle bu arada altınların nasıl alınacağını gösterdim sizlere. Gri perkler gözükmediği zaman bulun hangisi olduğunu engraving kısmından. Nerede bulunduğuna bakın, gidin oraya satın alın. Ve benimkiyle bundan sonra birebir aynı build-up'ı yapabiliyorsun. Nasıl yapabileceğini, eşyaları nasıl bulabileceğini, nasıl kombolaman gerektiğini sana gösterdim. Şimdi bu dakikadan sonra sizlere gameplay görüntülerini de göstereceğim. Nasıl güçlü olduğunu bu build-up'ın anlayın. Videonun sonu aynı zamanda kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.